Ağa Kapısı'ndan Şeyhülislamlığa, İstanbul Müftülüğü. Ağa Kapısı. Osmanlı Devleti'nde Yeniçeri Ağası'nın resmi makamı ve ikamet mahalli. Eskiden beri Bab-ı Ali, Bab-ı Hümayun gibi yüksek bir makamı ifade etmek için Bab, kapı kelimesi kullanılmıştır. Devletin en yüksek memurlarından biri olan Yeniçeri Ağası'nın görev yaptığı bu yerde tarihte Ağa Kapısı olarak adlandırılırdı. Ağa Kapısı, Süleymaniye Camii'nin kuzeyinde İstanbul Müftülüğü binasının bulunduğu yerdedir. Zaman içinde birçok olaya tanık olan Ağa Kapısı, 4. Mehmet, 1. Mahmut ve Sultan 1. Abdülhamit devirlerinde birçok kez yangın geçirdi.
1826 yılında Sultan II. Mahmud Han Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdığı zaman Sadrazam Selim Paşa Yeniçeri ağalarına ait ağa kapısının Şeyhülislamlara tahsis edilmesini padişaha arz etmişti. Sultan II. Mahmud Han da bu teklifi uygun bularak bir hatt-ı hümayunla burasının Şeyhülislamların daimi ikametlerine mahsus fetvahane olarak kullanılmasını irade buyurmuştu.
Padişahın bu fermanı üzerine Şeyhülislam 2 Ağustos 1826'da yeni makamına taşınacağı sırada Sirkeci'de Hocapaşa semtinde çıkan bir yangın birçok ev ve binalarla birlikte Babıali'yi de tahrip ettiğinden Babıali'nin çalışmaları geçici bir süre için buraya nakledilmiş ve Şeyhülislamlık makamı 22 Ekim 1827 tarihinde Ağa Kapısı'na taşınmıştır.
Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan itibaren halkın dini sahadaki çeşitli problemlerine cevap verebilmek için daha sonraki dönemlerde adına Şeyhülislamlık ya da meşihat denilecek olan müftülük kurumu oluşturulmuştu.
Osmanlı ilmiye sınıfı ve din bürokrasisini meydana getiren bu kurum, tarihte meşihat, meşihat Dairesi, Makamı Meşihat, Meşihat-ı İslamiye, Fetvahane, Fetvahane-i Ali gibi çeşitli isimlerle anılmıştır.
Osmanlı tarihçilerinin çoğunluğuna göre ilk Osmanlı müftüsü Molla Fenari Hazretleri'dir. Fetva taleplerine cevap vermekle görevli olan bu resmi daire, Molla Fenari'nin bu göreve başlama tarihi olan 1424 yılında kurulmuştur.
Teşkil edildiği tarihten itibaren Şeyhülislamlık, İfta Teşkilatı'ndan sorumlu olmuş, tüm eyalet, sancak ve kaza müftülerinin tayinleri, yer değiştirmeleri, azilleri ve fetva teşkilatı ile ilgili diğer problemlerinin çözümü bu makama havale edilmiştir.
1827 yılında Şeyhülislamlık makamı Ağa kapısına nakledilmiş, fetva hizmetine bu mekanda devam edilmiştir. 1836 yılına gelindiğinde ise Anadolu ve Rumeli Kazaskerliği, İstanbul Kadılığı, Fetvahane'nin bulunduğu bu mekana taşınmış ve böylece tüm şer'i ve hukuki kurumlar bir mekanda toplanmıştır.
Osmanlı Devleti'nin idari yapısı içerisinde önemli bir yer tutan meşihat makamında çeşitli birimler bulunmaktaydı. Meşihat Arşivi.
Meşihat Arşivi, Osmanlı Devleti'nde Şeyhülislamlık bünyesinde teşekkül etmiş olan meclislere ait 5454 defter ve yaklaşık 800 bin evrakı ihtiva etmektedir. Müftü defterleri, medrese defterleri, Şeyhülislamlık defterleri, kadı, naip gibi görevlilere ait ulema biyografilerini içeren defterler ve Hz. Peygamber'in soyunun kayıtlarının tutulduğu seyit ve şeriflere ait Nakib-ül Eşraf defterleri bu bölümün en önemli defter serileridir.
Hazreti Peygamber'in soyunun kayıtlı bulunduğu Nakibul Eşraf defterlerinin muhafaza edildiği odadaki bir levhada şu veciz mısralar yer almaktadır. Ey muhafız! Bu dolap içre ne var bilesin. Toplamışlar Hazreti Peygamber'in silsilesin. Yüzlerini süresin, tozlarını hem silesin. Sakınıp terki edepten yemiyesin sillesin. Safhayı evrakını elinle pak düresin. Aynı Kevsermiş meğer, feyzanını bak göresin. Şer'inin mahzenine muhteremane giresin. Ola kim matlap ve me'muline nagah iresin.
Meşihat arşivindeki en önemli belge serisi, Sicilli Ahval İdaresi dosyaları.
Osmanlı Devleti'nde Tanzimat'tan sonra devlet memurları ile ilgili bilgilere daha hızlı ve kolay ulaşabilmek amacıyla devletin memur politikası ve özlük hakları ile ilgili bir takım yine düzenlemeler yapılmıştır. 1879 yılında Sicil Ahval Komisyonu'nun kurulması ile birlikte tüm nezaretler ve diğer idari birimler kendi sicil şubelerini tesis etmişlerdir. Bu şubelerden biri de Meşihat'te kurulan Bab-ı Fetva Sicil Ahval Komisyonu'dur.
Osmanlı Devleti'nde Sicilli Ahval İdaresi tarafından kayıt altına alınan ve ulemanın bizzat kendisinin yazdığı tercüme-i hal varakalarında memurun ismi, şöhreti, babasının adı ve mesleği, doğum yeri ve tarihi, okuduğu okullar, aldığı dersler, diploması, konuştuğu yabancı diller, varsa basılı eserleri ve bunların konuları, devlet hizmetine girdiği yaş ve tarihi, bulunduğu makamlar gibi oldukça geniş kapsamlı malumatı içermektedir. Meşihat arşivinde 6554 ulemaya ait tercüme-i hal dosyası bulunmaktadır. Meşihat Kütüphanesi.
İstanbul Müftülüğü Kütüphanesi aslen Meşihat-i İslamiye Kütüphanesi'dir.
İstanbul Müftülüğü ana giriş kapısının solunda yer alan iki katlı, altıgene benzer, dıştan merdivenlerle çıkılan bina, 1888 yılında Fetvahane'nin özel olarak fıkıh ve fetva kitapları için yapılmış ve kütüphane olarak kullanılmıştır. Eserler, kelam, Arap dili ve edebiyatı, fıkıh, fetva, hadis, kıraat ilmi, ilmi münazara, mantık, nesep, siyer, tasavvuf ve tefsir alanları ile ilgilidir.